Ali bin Hamza el-Kisai, Halife Harun Reşid'in oğlu Memun'a hocalık yapıyordu. Bir gün el-Kisai dersini bitirdikten sonra sebepsiz yere El-Me'mun'a sopayla vurdu. Me'mun, niçin dövdüğünü sorunca hocanın cevabı sadece sus oldu. O gün Me'mun, hoca beni niçin dövdü diye kendini çok sorguladı. yirmi yıl sonra Me'mun halife oldu. Hocasından yediği dayağı hala unutamamıştı. İlk iş olarak hocayı huzuruna getirtip çocukken beni niye dövmüştünüz diye sormak oldu. El-Kisai, mazlumu unutup kimseye zulmetme diye güçlü olan zayıf olana zulmeder ve zulüm mazlumun kalbinde sönmeyen bir ateştir. Cenab-ı Allah imhal eder ama ihmal etmez. Mazlum kişi karşı tarafı affetmediği sürece yeri ve zamanı geldiğinde Allah mazlumun intikamını alır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zulümden sakınınız. Çünkü zulüm kıyamet gününde zalime zifiri karanlık olacaktır buyurmuşlardır, dedi. Dinledikçe içi soğuyan halife, Me'mun hocasına teşekkür etti. Adalet ve eşitliğe her daim dikkat edeceğine, kimsenin Allah katında halifeden şikayetçi olmaması için gecesini gündüzüne katarak çalışacağına dair ona söz verdi.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.